GİSİAD'ın çok değerli başkanı sevgili Murat kardeşim, Quick Sigorta'nın Sayın Genel Müdürü, Sayın Divan Başkanım, değerli Galatasaraylılar, hepiniz bu güzel güne hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan evvel, sabahleyin herkesin haberi oldu. Balıkesir'de çok acı bir kaza yaşandı. Bir patlama sonucunda 12 vatandaşımız hayatını kaybetti. Sözlerime başlamadan önce hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da Allah şifa versin. Evet, bugün burada geleneksel hale gelmiş 22.sini kutladığımızı düşünüyorum. GİSİAD'ın sosyal manada yaptığı etkinliklerden bir tanesi için buradayız. Her zaman olduğu gibi GİSİAD, Galatasaray'ın sadece finansal veyahut da yaptığımız projelere destek açısından değil ama sosyal manada da ne kadar etkili olduğunu burada görüyoruz. Bunun için yaptığı etkinlik, bu etkinlikten dolayı Quick Sigorta'ya da ayrı bir teşekkür gönderiyorum. O da her zaman bu tip etkinliklerin yanında olmuştur. Değerli arkadaşlar, izledik, fotoğraflara baktım. O kadar güzel yansıtmış ki ben bu fotoğrafları seçen jüriye de çok teşekkür ediyorum. Çünkü öyle güzel şeyler yaşanmış, yakalamışlar ki birçok manada Galatasaray'ın duruşunu, Galatasaray'ın performansını ve Galatasaraylık ruhunu temsil eden kareler yaşanmış, yakalanmış. Onun için bu fotoğraflar çok değerli. Bunları sahiplenen kişilere, arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bu manada GİSİAD'a bir destek açısından bu fotoğrafları satın almış. Üzerlerinde isimlerini gördüm. Tabii sevgili Murat kardeşimi de ikaz ettim. Bu kadar değerli fotoğrafların bedelinin de o çerçevede olması gerekiyor. Duyduğum bazı şeyler vardı. Doğru olduğunu düşünmüyorum. Bunun yeniden değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, GİSİAD burada hem bu fotoğraf kareleri için başka ödüller de var. <clears throat> Söyleşiler ve sosyal medyadaki etkinlikler için ödüller verilecek. Bu konuda da emek sarf eden değerli basın mensuplarına, değerli kardeşlerime, onlara da bir teşekkür gönderiyorum. Çünkü Murat kardeşimin de bahsettiği gibi bir kareyi yakalamak için saatlerce bekliyorlar ve neticede ortaya çıkan fotoğraflar da son derece mükemmel.
Evet, GİSİAD her zaman olduğu gibi Galatasaray Spor Kulübü'nün destekleyen, Galatasaray Spor Kulübü'nün faaliyetlerinde her zaman yanında olan çok önemli bir kurum Galatasaray için. Ben özellikle bu sene, çünkü buradaki etkinlikler, kareler 2023-24 sezonunu yansıtıyor. 2024-25 sezonu Galatasaray için özellikle futbolda en önemli sezonlardan bir tanesi. Çok çetin bir mücadele içindeyiz. Mücadelemiz sadece sahalarda değil, saha dışında da mücadele etmek zorundayız. Değerli Galatasaraylılar, şunu tekrar ifade etmek gereğini duyuyorum. Bizim saha içindeki mücadelemize destek verecek en önemli husus camiamızın birlikteliği ve bütünlüğü. Çünkü biraz önce ifade ettiğim gibi biz saha dışında da çetin bir mücadele içinde olduğumuza göre bu mücadelede başarı yakalamanın en kolay yolu birlikte tek yumruk olmaktan kaynaklanıyor. Bugüne kadar bu birlikteliği çok güzel bir şekilde sergiledik. Çünkü bunun kanıtı 2 senedir, 2 sezondur bundan önce yakaladığımız başarı çizgisi bunun en önemli kanıtı. Önümüzde bu sezonda, ondan sonraki sezonda, diğer sezonlarda da bu birlikteliğin devam etmesi bizi başarıdan başarıya koşturacaktır. Sizlerden özellikle rica ediyorum. Bu birliktelik için birbirimize sımsıkı sarılalım ve her zaman birbirimizin arkasında duralım, birbirimizi destekleyelim. Çünkü biz yönetimler sizi temsil ediyoruz. Siz bize bu görevi verdiniz. Biz de bu emaneti en iyi şekilde, en başarılı şekilde yürütmek için arkadaşlarımla beraber elimizden geleni yapıyoruz. Ben buradan bu güzel organizasyon, bu güzel değerlendirmeler için emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.